Diledim. Yapabilirdim aslında, çok zor değildi. Şarkılara gömmeyi de bilirdim. İstemedim. Ağızlarda dolaşıp bir süre sonra silinecektim. Şiirler yaptım senden. Güzel gönüllerde gez diledim. Bulutlarla bile küsüm, nereden bileceksin? Gölgeleri bile düşsün istemedim saçlarına. Dokunmaya kıyamadığım o gül goncası simana. Şiirler hazırladım kelimelerden. İçinde aşk diledim. Tutunamadım. Asılı değildim bir yalanın ardında. Olabildiğince tek düze, dümdüz diledim çıkarsızca. Yetiremedim hayallerimin uçlarını çekiştirerek rüyalarına. Şiirlerle yüreğinden yakalamışken sevgiyi, tek seni diledim. Yüzüne karşı okumadım hiçbirini. Sadece yazdım. Harflerinden çiçekler yaptım. Geçeceğin yollara saçtım. Benden olduğunu bilmedin. Umursamadan üstüne bastın. Şiirler gül oldu, kokusunu da almadın. Soluşumu gör diledim. Yapmadım, kıyamadım, vedam bile senin için banaydı. Yıpratmamak içindi. Zamanla düzelir dediğim gönül bağına. O zinciri dilime vurmuştum. Böylesi en uygunu çare olmayınca. Şiirler dolusu yazıyorum şimdi özgürce. Prangalarını çöz diledim. Kaçına nasip olur bilinmez bu denli başı dumanlı sevda. Yokuşlarından tırmanıp da tepesinden bakıyorum ulaşılmaza. Bunca emek ziyan olmamalı demek. Bilmem imtihana isyansa. Şiirlerimde seviyorum seni artık. Örnek olsun herkese. Bil, bil istedim.